Kafamdaki pompa çok iyi abi.
Ya. Egemen'im hoş geldin kardeşim. <laughs> Evet. Katillik. Katliam. <laughs> Ölüm. Çok zevk alıyorum şu an. Buraya gelenleri siz gibi öldüreceğim. Oğlum ama ben çok az impostor olduğum için hemen şey yapıyorum chat. hemen öldürüyorum.
Oyunun bug'da olduğu zaten o kapıların 2 saat açılmamasından belliydi.
O yüzden bu oyun girmiş olabilir abla.
Destur.
Evet. Nerede bulmuş abi?
Yayıncı
Söyler misiniz? Ben Heaven'ı gördüm. Diğerleri yerini söyleyebilirim hemen.
Ben söyleyeyim. Ha, bir dakika.
Ben tam olarak Electrical Room'daydım.
Elektrikteydin. Tamam, seni eledim. Başka?
Weapons'tan aşağı O2'ye
Sağa doğru pembeyi bir görmüştüm.
Yukarıdan aşağı doğru
Pembeyi gör. Pembe neredeydin?
Weapon'da şey vuruyordum. Tık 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 vuruyordum ben.
Bir şey söyleyeyim.
Hayır, ben vuruyordum.
Heaven, O2'den sağa doğru giden kimleri gördün?
Kimse yoktu orada.
Ben gördüm bu arada.
Pembe Weapon'da
Bir şey yapmama gerek yok ki, bunlar birbirine el
Hayır, Weapon'da ben vardım. Yaprakları ben vuruyordum. 19. yaprağı vurdum. 20 vuracaktım. Reportladınız
sesleri çok fazla mı bu arada?
Yaprak
Ben sizi iyi duyun diye yok ettim kendime de.
Ben şöyle bir info verebilirim. Serhat, Steven, bir de Cansu abla aynı yerden gidiyordu.
Şey yapayım.
Tamam o zaman. Heaven benim yanımdaydı. Serhat'ı oylamayı isteyebilirim.
Hayır, hayır, oylaması ne?
Çok rahatsız oldum ya.
Adam benim yanımda değildi.
Böyle nasıl?
Ben Serhat değil abi. Weapon'dan
aşağı oksijen orada, siz oksijendeydiniz. Aynı anda sağa gittik. O navigasyona girdi. Ben oradan aşağı inmeye devam ettim. Orada altta bir tane oksijen görevi yapılan yer var ya.
O zaman sana bir şey soracağım.
Oraya kadar geldim,
Sen oraya giderken Johnson'un yanında kim vardı?
Kimse yoktu. Navigasyona girdi. Ben aşağı doğru indim.
Kimse yoksa bu nasıl ölüyor amına?
Olabilir mi?
Oğlum vent diye bir şey var amına koyayım.
Evet.
Bu adam aşağı doğru gidip ventten oraya girip öldürmüş de olabilir.
Evet işte o da var. Onu söylüyordum ben de.
Arkadaşlar net info veriyorum, farkında mısınız?
Bir daha söylesene.
Diyorum ki Weapon'daydım, adam da Weapon'dayım diyor, adam yoktu orada.
Ya ben
Serhat değil mi?
Serhat değil abi, ben.
Hayır ben Weapon'dan demedim. Bak Weapon'dan aşağı indik hepimiz. Emir abi konuşabilir miyim?
Şey
Weapon'dan hepimiz aşağı indik. Oksijene girdiler iki kişi. Cansu ablayla ben de navigasyon tarafına aşağı indik. O navigasyona girdi. Ben aşağı inmeye devam ettim. Ondan sonra report attın zaten.
Ben sensin demiyorum.
Yok ki işte.
Ben sensin demiyorum. Pembe diyor ki ben Weapon'da şeyi vuruyordum.
Evet.
Serhat çok belli etti ki amına koyayım.
yani Devam ediyor benim abi. Gidip
benim de 19.'yu vurdum ben.
Benim görev devam ediyor.
Ben Serhat'a verdim vallahi.
Şimdi kıstım biraz daha.
Ya
çünkü en son 3 kişi gittiler oraya doğru. Serhat, İmam bir de Cansu abla. Ondan verdim ben.
O zaman niye Heaven'a vermeyip de Serhat'ı seçiyorsun? %50 şansın varsa.
Tabi yanımdaydı diyor çünkü.
Ha.
O iki de beraberdik Heaven'la o yüzden.
Onlar deploy'u yapsın. Ben şurada pusayım.
Şimdi buraya gelir gelmez öldürürseniz adam arkadaşlar. Adam en son oraya Burak girdi diyebilir. Ama burada bayağı durunca şimdi anneni keseceğim. Tamam. Aa! Aa! Heaven. Heaven.
Bir saniye, Elektriğe girdim, görevim vardı, elektriğe girdim.
Heaven.
Burak abi tam vente girecekti, beni görünce ventten çıktı, reportlamaya geldi, reporta basamadı, ben bastım.
Burak abi.
<laughs> Bak şimdi salağın yaptığına bak. Savunmam yok. Ben ne ölüyü gördüm ne bu salağı gördüm amına koyayım.
Abi.
Ayıp. Bu salak kesin benim onu gördüğümü düşündü. Tamam mı? <laughs> Benim onu gördüğümü düşündü.
Peki,
gitti reportladı.
Peki Burak abi.
Heh.
En son hangi görevi yaptın abi?
Ben mi?
Evet abi.
Elektrikte kablo birleştirme görevini yapıyordum. Download'dan bak sağ üstte Weapon'da download'ı yaptım. Tamam mı abicim? Ondan sonra shield birleştirdim. Elektriğe geldim. Aşağıda çöp görevim de var, onu da yapacağım.
Peki
Uyarak bak ben büyük ihtimal bu direkt dibimdeydi.
Ne zaman
Shield'ı ilk reporttan önce yaptım.
Abi hayvanı görmediğini söyledin. Hayvanı. Haven ama diyor ki ben elektrikte gördüm Burak abi.
Tamam,
Sen diyorsun ki en son görevim elektrikte.
Tamam elektrikteydim diyorum. Benim görmeme sebebim sence oğlum yürürken görüyorsun.
Görmedim
Görevim vardı, direkt yanımda da olabilir adam. Anladın mı? Ben orada görev yapıyordum. Ne bunu gördüm ne de cesedi gördüm. Ya anlık bir şey oldu, ya anlık bir şey oldu. Gerçekten öyle bir şey varsa ya hayvan öldürdü reportladı ya da biri öldürüp hemen vente girmiş olabilir diyorum ben. Anladın mı?
Ben de diyorum ki ventin üzerine doğru gittim. Ben odaya girince vente girmedin, vazgeçtin. Ondan sonra gelip reportlayacaktım, ben reportladım.
Shield görevini ne zaman yapmıştın abi?
Shield görevini ilk arada. Hani ilk report ayı öldüğü ara yaptım.
İlk arada. Tamam.
Peki.
Ayı öldüğü ara yaptın. Serhat peki sen gördün mü aşağı indiğini iddia ediyordun.
Çok iyi pas, çok. Serhat evet de.
Evet gördüm.
Peki şöyle bir
Orada başka birkaç kişi daha vardı. Onlar da beni onaylayacaktık dikkat ettiyse.
Peki şöyle bir info vereceğim ben. Varsa sen Burak abiyi Weapons'ta gördün mü?
Weapons'ta gördüm. Öyle hatırlıyorum.
Tamam.
Gördüm diye hatırlıyorum.
Download görevi yapıyor muydu peki?
Bunlar salak.
Oraya bakmadım ben.
Hayır, oraya doğru gitti zaten.
Geri döndüm.
Ben gördüm orada. Ben gördüm orada.
Yani oraya doğru gitti mi?
Doğru diyorum. Ama Burak abi.
Skip atın abi birine vermeyin.
Ben hayvanı reportlayacağım abi.
Abi sen beni
Skipleyin birine vermeyin.
Ya direkt geçelim ya.
nasıl
Bence kesin info yok.
Respect, respect. Burak abi elendi. Bir tane kaldı arkadaşlar.
Öteki de Serhat dedi.
Büyük
Çok güzel savunma. Bak çok güzel savunma. Kimse beni bu şekilde reportlamaz ki. SS'ini aldım. Bak şaka değil, SS'ini aldım. Şaka değil, SS'ini aldım. Beni reportlayan kim? Bakalım. Sarı tamam, hayvan normal. Vakkim beni niye reportladı? Reis beni niye reportladı? Ben katilim diye bağırdım resmen. Tabii o da doğru olabilir. Ama ben güzel savunma yaptığımı düşünüyorum. Herkesin savunma şeyi, algısı başka. Şimdi koymadım mı dıbırınıza? Bak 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 bak. Çok şanssızım abi ya. Ghostlamazlar, ghostlamazlar. Ona eminim.
Ben tuşa bastım. Serhat'ın ventten çıktığını gördüm herhalde kafeteryada.
Annen ölmüş bu arada.
Bir saniye.
Kafeteryada AFK'ydım.
Başın sağ olsun. Hayvanı
Bir
Aşağı indim.
görmedim diyorsun. Report gelir gelmez
Aşağı indim.
Evet, Serhat'ı gördüm ben.
hayvan hayvan diyorsun.
Navigasyondan yukarı doğru çıktım.
Report gelir gelmez hayvan demedim ki.
Mesaj geldi telefona. Ona bakmak için kafeteryada durdum, AFK'ydım.
Aa o doğru. Orada sıçtım. Evet.
Sonra yürümeye devam
saniye bir şey.
Orada sıçtım.
ettim. Sen geldin. Sonra direkt emergency'ye baktım.
Orada bir tık sıçtım.
Tamam.
Evet doğru. Ananı sikim ya.
Şeyde navigasyon olan var mı?
Ben oradaydım.
Evet doğru ya. Ama o salaklar onu bilmiyor ki.
Tamam, o zaman orada vent'e girmiş olması lazım eğer Serhat vent'e.
Hayır yani şey ben oradan geçtim yani girmedim navigasyona.
Evet evet belliydi belli. O dediğini düşünmedim. Onu unuttum.
Eğer orada olan birisi varsa görmüş olması.
Sonradan o savunma geldi aklıma.
Şimdi şöyle Serhat Vent'in üstünden geçti yani hareket etmeye başladı.
Anan öldü. Çok belli ettim aynen. Yalan konuşamıyorum işte.
Vent'in üstünde niye bir insan AFK kalır ki?
Nasıl bilmiyor ya?
Kanka yengem yazdı.
Durmadı. Mallık yaptılar bir tık.
Yukarıdan aşağı indirdim. Geri attım.
Report vermeyenler malmış meğer.
Ortada duruyorum. Yürümeye devam ettim. Sen geldin yani. Bunda bir şey yok. İstiyorsan atabilirsin.
Ya
Yani Vent'in üstünden görünce hani
Bir bana yalan konuşuyor chat. Yürü lan abi.
Kanka çok %100 bir şans eseri yani ben.
Ben sana bir şey sormak istiyorum. Evan sana bir şey sormak istiyorum.
Hı,
Sen Burak'ın olduğundan emin misin?
eminim.
Tamam. Serhat da Burak'la birlikte seni oylamıştı.
Evet.
Bence Serhat yani o Shield'da da ilk görevde aşağı giderken birini görmediğini falan söylemişti ilk başta savunmada. Sonra Burak Shield'dayım deyince Serhat da dedi ki evet oradaydı ben gördüm. Onu savundu. Bence ikincisi Serhat.
aa doğru
Olabilir aynen.
olabilir çünkü görmedim dedi ilk savunmasında.
Ben bu yüzden oy veriyorum.
İlk infolarda zaten Serhat'a veriyordu. Ben de Serhat'a veriyorum.
Ben de vereyim hadi.
Varsa, varsa sen de ben.
Tamamdır abi. Adam.
Amına koyayım ben ne sıçtım ya. Heyecanlandım.
İlk kez katil geldi ya Burak abi.
Evet, elim ayağıma dolaştı.
Lan ya götümü koklama, siktir git daha.
Ya Serhat direkt gelip de öldürmezsin.
Geç geç bak.
Serhat ventten çıktı mı orada?
Burak abi nasıl da buldu?
Yok ya, arkamdan geldi öldürdü gitti.
Hayır, demiyor. Vent'ten çıktım.
Ha.
Oradan cidden ventten çıktın mı?
Yok, kafeteryada ventten çıkmadım.
Çünkü
Kafeteryada ventten çıkmadım.
Aman köpeğin ondan çok sen bak.
Ben yanlış